Aslında senin özel bir durumun var. Peygamber soyundan geldiğini söylemiştin görüşmeden önce.
Evet, doğru. Bu mahkeme kararıyla da yani kanıtlı yani.
Bununla ilgili biraz açar mısın?
Mahkeme kararı var elimizde.
Yani bunun için biz peygamber soyundan geldik mi diye mahkemeye mi başvurdunuz, yoksa nasıl bir mahkeme kararı?
Diyor ki, tabii bunu kanıtladık biz. Bunu kanıtladık, verdik. Baktılar, incelediler. Evet dediler, bu soy, yani bu göbek bağı peygamberin soyudur. Zaten e, peygamberimizin soyunu devam ettiren İmam Zeynel Abidin. İmam Zeynel Abidin de Kerbela çölünden yani yedi Türk komutanının alıp geldiği kişi buraya. Yani İmam Hüseyin oğlunu Türklere emanet ediyor ve Türkler de devam ediyor Hazreti Peygamber'in soyu.
Sabri Altıner'le beraberiz. Ee, Sabri, bize kısaca kendini tanıtır mısın?
Ben İmam Zeynel Abidin soyundan gelen Hür Altıner'in ve Senem Altıner'in en son çocuğuyum. Ee, bin dokuz yüz yetmiş dört yılında babam Diyarbakır Emniyet Müdürüyken orada doğmuşum. E sonra tabii orada görev bitince babamın yedi sekiz aylıkken Malatya köyümüze gelmişiz. Sonra babam İstanbul'a eski görevine geri gelmiş ikinci şubeye. Birkaç ay sonra da bizi tekrar İstanbul'a davet etmiş yani. Ben bunları hatırlamıyorum. Ta ki babamın öldüğü zamana kadar.
Küçük, evet.
İşte babam da ben beş yaşındayken öldü bin dokuz yüz yetmiş dokuzda. Öldükten sonra da babamın arkadaşları tarafından, yani polis, babama bağlı arkadaşlar diyeyim. Onlar buraya gelip evimizi kurdular ve bizi buraya yerleştirdiler. Ondan sonra burada büyümeye başladık.
Sevdiğin yönlerin neler? Sevmediğin, değiştirmek istediğin yönlerin var mı?
Bir sefer enerjisi yüksek bir insanım. İnsanları çok severim. İnsanları olduğu gibi kabul ederim. Sevdiğim yönler bunlar.
Hı hı, güzel.
Yani yardımlaşmayı işte severim. İnsanlara bilgi aktarmayı, yani içimden gelen geldiği kadarıyla tabii ki. Ama sevmediğim yönler de tabii oluyor. İnsanlar, bazen insanları da kırabiliyorsun. Oluyor yani, hayatta her şey olabiliyor. Aslında çok asabiydim. Daha önce çok sinirliydim ama ikinci çocuğum benim bu asabiliğimi yok etti.
Hı.
Yani bütün sinirimi aldı benden.
Yaşamında her istediğini yapabildin mi? Ve bundan sonra ne hedefliyorsun tabii?
Şimdi isteyip de yaşayamadığım şeyler olmuş mudur? Tabii ki olmuştur. Herkesin e, hayatında yapamayacağı, ulaşamayacağı şeyler vardır. Ama tabii bu madden mi, maneven mi derseniz, manevi e, şeyinde ben hiç yapamayacağım şey kalmadı.
Hı.
Ben hepsine ulaştım. Mesela ne dersiniz? E, peygamberim rüyamda gördüm iki kez. Ona sarıldım da.
Burada tabii Aslında senin özel bir durumun var. Peygamber soyundan geldiğini söylemiştin görüşmeden önce.
Evet, doğru. Bu mahkeme kararıyla da yani kanıtlı yani.
Bununla ilgili biraz açar mısın?
Mahkeme kararı var elimizde.
Yani bunun için biz peygamber soyundan geldik mi diye mahkemeye mi başvurdunuz yoksa nasıl bir mahkeme kararı?
Diyor ki, tabii bunu kanıtladık biz. Bunu kanıtladık, verdik. Baktılar, incelediler. Evet dediler, bu soy, yani bu göbek bağı peygamberin soyudur. Zaten e, peygamberimizin soyunu devam ettiren İmam Zeynel Abidin. İmam Zeynel Abidin de Kerbela çölünden yani yedi Türk komutanının alıp geldiği kişi buraya. Yani İmam Hüseyin oğlunu Türklere emanet ediyor ve Türkler de devam ediyor Hazreti Peygamber'in soyu. Bu da bizim otuz yedinci göbeğe kadar babamın dedesine ulaşıyor. Yani benim bab evet otuz yedinci göbekte, yani babaannem babaannemin babası otuz yedinci göbekte Mehmet Dede, Peygamber Efendimizin otuz yedinci yaşayan torunu.
otuz yedi göbek.
Onun da dedesi burada Karacaahmet'te yatıyor. Hatta e, Abdülhamit'in de vezirliğini yapmıştı. Alevi dedesidir. Yani bu tabii ki bir şeyini de ya, orada kullanmıştır yani dedeliğini de çevresine.
Hı hı.
Mahmut Dede dediğimiz, yani Mahmut Dede benim babaannemin babasının dedesi. O da otuz beşinci göbek. Arada bir Hüseyin var. O da onun oğlu demek. Yani babadan oğula geçiyor bu tabii ki. Sen burada yaşıyorsun ama İmam Zeynel Abidin ya da Hazreti Hüseyin, Hazreti Muhammed Arabistan'da yaşamışlar bunlar. Değil mi?
Evet.
Suudi Arabistan'da. Nasıl oluyor da burada bir bağ oluyor diye soruyorsanız tarih kitabına baktığımız zaman görüyoruz.
Hı.
Tarih kitabında diyor ki altı yüz seksen yıllarında Kerbela vakası yaşanıyor. Şimdi o dönemde yaşayan Türkler de Müslüman değil o zaman. Türklüğü vermiş olduğu yani ezilenin yanında kendilerini hissediyorlar. Diyorlar ki burada bir din var.
Hı.
Burada bir peygamber ailesi var. Buradaki insanlar, buradaki bir ordu, yani yetmiş bin kişilik bir ordu, yetmiş kişilik bir e, peygamber ailesini yok etmek üzere. Türklüğün ger- e, gereğini yapıp e, Türk komutanı yedi tane Türk komutanını yolluyor Kerbela'ya. O yetmiş bin kişilik ordu e, Türkleri görünce hiçbir şey yapamıyorlar. Çünkü niye? E, adamlar çok güçlü. Dünyaya hükmediyorlar neredeyse. Giriyorlar e, Kerbela çölüne. Hazreti Hüseyin'in yanına gidiyorlar. Sizi almaya geldik diyorlar.
Hı.
Hazreti Hüseyin yok diyor, ben diyor buradan diyor şehadete varacağım. Ben diyor burada şehadete var, varmazsam diyor kimse diyor dünyada bir zulme dur demez diyor. Ama diyor oğlunu gösteriyor İmam Zeynel Abidin'e. Diyor ki oğlum diyor hasta diyor biraz. Onu diyor alıp götürebilirsiniz diyor. Size emanet diyor. Sonra e, alıp çıkıyorlar. Hatta Hazreti Hüseyin e, elini kaldırarak Allah'a dua ediyor. Diyor ki bu yiğitlere diyor yedi tane diyor devlet nasip eyle diyor. Baktığım vakit on altı devlet kurulmuş, yıkılmış ama hala yedi tanesi ayakta. Ve bunu bilenler Hazreti Hüseyin'in e, bu duasına inanırlar.
Hmm.
Çünkü hala yedi tane Türk devleti ayakta duruyor.
Hmm.
Hazreti İmam Zeynel Abidin'i alıp geliyorlar ve Türklere geçiyor dolayısıyla. Zaten Zeynel Abidin de olmasaydı on iki imamların o yok olacaktı.
Hmm. Anladım.
Olmayacaktı günümüzde.
Peki bildiğim kadarıyla senin çok mütevazi bir hayatın var.
Evet.
Peygamber soyundan gelmek senin hayatında bir şeyler değiştirdi mi ya da sen bununla ilgili bir ayrıcalık, bir şey hissediyor musun? Ne, hislerin neler bununla ilgili?
Tabii ki hissediyorum. Mesela şöyle hislerim var. sekiz milyar insan yaşıyor dünyada.
Evet.
Ama bu benim bu sekiz milyar insan içinde o aileden geldiğim çok güzel bir duygu. Yani seçilmiş gibisin.
Kendini seçilmiş hissediyorsun.
Seçilmiş gibi hissediyorum, evet.
Başka ne diyebilirsin bununla ilgili?
Yani şey mi, artıları mı bana?
Evet, sana artıları.
Artıları. He.
Yani ben peygamber soyundan geldiğim için bunları yaşıyorum dediğin, yani farkındalıkların var mı bununla ilgili?
Evet. Var tabii ki.
Nedir?
Yani e, diyelim ki babamın mesela ölümü. Kardeşi vefat etmişti. Üç gün sonra da kendinin öleceğini söyledi. Bunu anneme söyledi. Şube müdürüne çıktı söyledi. Dedi ki ben üç gün sonra öleceğim.
Yani iyiydi, hiçbir şey yoktu, hasta değildi.
Yani insanın şimdi çarklarla yaşıyoruz ya.
Evet.
Vücudumuzda çarklar var. Birinci çarkta yaşıyorsa insan hiçbir şeyi algılayamıyor. O çarkın içinde kalıyor. Ama ikinci ve üçüncü çarka çıktığın zaman <laughs> sen altıncı hissin kuvvetleniyor, algılaman kuvvetleniyor, tamam mı? Onun gibi düşünün yani. Yani e, tabii algıların yükseliyor bir defa.
Yani algıları çok açıktı babanın.
E, peki ben mesela artılarım ne diyeyim size? Yani ben bir toz böyle bulutun içine bile girsem oradan çıkarım. Sıyrılır çıkarım. Hiçbir yara almadan.
Buna inanıyor musun?
İnanıyorum. Çünkü neden derseniz ben size ispatlayayım bunu. Gecenin üçünde annemi böyle babam silkeliyor. Kalk diyor, çocuk ölüyor diyor. Annem gözünü açıyor. Aa bakıyor ki gerçekten ben şey halde yatıyorum yani.
Ateşlenmiş misin? Hı hı.
Ateşlenmişim, havale geçiriyorum. Ağzıma köpük yığılmış. Ama annem gözünü açtığı zaman babamı görüyor. seksen ikide. E babam bin dokuz yüz yetmiş dokuzda öldü. Yani nasıl oluyor bu?
Üç yıl sonra.
Bir güç var, belli bir güç var ki babam geliyor, ölmüş bir insan üç sene sonra benim hayatımı kurtarabiliyor. Ondan sonra hastaneye götürüyorlar.
Evet.
Gece yarısı seksen ikide çıkıyorlar, araba arıyor. Araba arıyorlar ama araba yok. Sonra mesela işte annemin bazı şeyleri oldu. Annem hep hastaydı. Mesela babamdan sonra üzül, üzüntülerden hep hastalanırdı. Başı ağrırdı. O da inançlı bir kadın. Böyle dede kızı yani.
Hı hı.
Peygamber soyundan gelen bir insan. E tabi o da acısıyla demek ki dua etmiş. Demiş ki ya Muhammed demiş, gel demiş benim başımın ağrısını kes. E kadının E, gözünün önüne gelerek saçlarını okşayarak beni diyor okşadı. Saçlarımdan diyor böyle diyor gitti diyor. Tamam mı? Bunu gözüyle görmüş kadın.
Hmm, o da görmüş Hazreti Muhammed.
Tabii. O canlı olarak görmüş.
Hmm.
O günden beri mesela hiç başı ağrımadı annemin. Veya annemin yanına gelen mesela bir, e, bir eskiden ben çocuktum böyle bir çocuk da gelmişti, bir kadın. Bu çocuk dedi çok hasta dedi annem. Kadın dedi ki hiçbir şey yok. Yani gördüğün gibi dedi. Hayır dedi bu çocuk hasta. Ve o çocuk annesini ikna etti. Doktora gönderdiğinde çocuğun çok büyük bir hasta olduğunu öğrendi.
Halbuki dış görünüşünde hiçbir hastalık belirtisi yokmuş.
Yani onun o çocuğun içindeki hücreyi, hastalık şeyini, bakterisini, hücresi artık neyse annem dışarıdan hissedebiliyor ve yani bunu açığa çıkarabiliyor.
Hissedebiliyor.
Bir tane daha akrabamız var bizim. Mesela uzaktan akrabamız. O kadın mesela iki tane kızı vardı. Üçüncü çocuğuna hamile. Sekiz aylık hamile. Yani belki yirmi yirmi beş kere ultrasona girmiş ama onun da kız olacağı söylenmiş. Kadın ağlıyor işte. Annem diyor kızım diyor sen diyor korkma diyor git diyor. Bir ay sonra erkek alıp geleceksin diyor kucağına diyor. Doğumunu yapıyor. Erkek kucağına eline alıyor. E işte kırkı çıktıktan sonra da hediyelerle annemin yanına geliyor. E şurada bakkal var mesela. E onun karısı bize geldi. Ama bizi bilmiyordu, bilmiyorum. Yani bizim mahallemizde bizi akrabalarımız bilir bir tek dede olduğumuzu. Biz hiç çevremize söylemedik. Buranın bir İmam Zeynel Abidin ocağı olduğunu yaşayan hiç söylemedik. Hiç dedi olmuyor dedi. Yani hep dedi kız oluyor. Beş tane kızım var dedi. Gel dedi kızım dedi. Üç şaplak vurdu ona sırtına mesela anneannem. Git dedi kızım dedi iki tane oğlun olacak dedi. Gitti peş peşe iki tane oğlan doğurdu.
Burası yaşayan bir Zeynel Abidin ocağı mı?
E tabi yani onun evi burası.
Günlük hayatınızın olağan akışından söz ediyorsun değil mi?
Tabi.
Ocağı derken, yoksa bununla ilgili bir faaliyet yok.
Faaliyet yok.
Normal sosyal yaşamınız bu halde.
Tabi sosyal yaşamımız tabi. Yani biz o gözle bakıyoruz.
Anladım. Anladım. Bundan sonra ne yapmak istiyorsun mesela?
Bundan sonra e, çocuklarımla bir gelecek e, planlamak isterim. Onların böyle işte büyüdüklerini görmek. Tabii ben babamı göremediğim için, yani beş yaşında kaybettiğim için e, aslında en asılı hep Cenab-ı Allah'tan istediğim tek şey e, babasız büyümesinler benim gibi.
Doğru. Bu insanın içinde ukde kalıyor değil mi?
Hani bunda benim kastım yaşamda fazla yaşamak gibi bir derdim yok. Zaten uyku bir ölüm.
Onları yalnız bırakmak istemiyorsun.
E tabi yani benim e, çektiğim yokluğu, yani bir boşluğu, bir yarım şeyi onların yaşamasını istemem.
Geriye dönüp baktığında yaşamdan neler öğrendin?
Aslında yaşam e, çok güzel de insanlar e, tabi yaşamı farklılaştırıyor.
E, bozuyorlar yani. Yaşamak çok güzel ama anlayabilene tabii ki. Ama mesela birinci çarkta kalırsa insan ne olur? İşte evimi geçindireyim, aç kalmayayım, hep yemek yiyeyim.
Günlük dertler, telaşlar.
Günlük dertlerin, telaşların içerisinde bulunursun. Ama eğer bir üst seviyeye beynimizi çıkarabilirsek o zaman göreceğiz ki yani gözümüzle görmediğimiz bir enerji var zaten hayatımızın içinde. Bütün herkes, bütün insanlar birbirine bağlı. Hep bu enerjiyle yaşıyoruz. Yani bunu zaten e, idrak edebilirsek hiç kötülüklere maruz kalmaya gerek yok.
Evet.
Yani insan kötülük de yapmaz o zaman.
Bizimle bir anını paylaşır mısın?
E, çalıştığım e, kişi avukattı. İyi bir insan, iyi bir avukat, e, dürüst bir avukat. Her şeyden önemlisi.
Bir insanın böyle anılıyor olması güzel aslında, kendisi olmazken orada.
Çok güzel. E tabii yani balık yemeye gittik ve ben dışarı çıktım. Dışarıda Murat diye bir valeci vardı. Murat'ın yanında da bir tane Erkan diye bir yeğeni varmış. Ben o esnada gördüm o çocuğu. İşte muhabbet ederken işte beni tanıyorlar. Onlar dede olduğumu biliyorlar benim. İşte bu dede falan, çocuk dedelik nedir falan filan derken biraz muhabbet ettik, sohbet ettik. Ondan sonra ya dedi ben de dedi çok dindar insanım dedi. Dedim ne gibi dinlersin? Mesela dedi çok namaz kılarım. Orucumu dedi eksik etmem. İyi dedim, güzel yani yapıyorsan iyi. Sonra ama e, benim dedi beş yaşında babam öldü dedi. Dedim bak benim de dedim beş yaşında öldü. Ben dedi hiç rüyamda görmedim dede, dede dedi. E, babamı dedi. Rüyamda hiç görmedim dedi. E dedim demek ki e, Allah'a ulaşamıyorsun dedim. Yaptığın yani o e, tam dedim neticeye ulaşamıyorsun. Sonra sokağın başında bir adama denk geliyor bu. Yaşlı bir adama. İçeriye doğru bakıyor ama sokakla bizim içerideyiz biraz. Yani bir elli metre gibi. Diyor ki sen diyor o dedeyle diyor, ne konuşuyorsun diyor iki saattir diyor adam. Bunu onu öyle söylüyor buna. Sonra bu yanıma geldi koşarak böyle titredi biraz. Dedi ya dedi böyle böyle dedi dede dedi sana dedi ne konuşuyorsun diye bana söyledi. Yani dedim olabilir. Sen dedim şey yapma. Belki dedim Tanrı dedim bir şeylere inandırmaya çalışıyordur seni o anda. Yani sana bir perde açıyor burada dedim. Sen dedim ona öyle bak. E sonra dedim ben sana dedim e, babanı dedim bu akşam göndereceğim dedim. Göreceksin dedim. Babanı dedim. Ve oradan ayrıldım.
Hı.
Sonra sabahleyin bana telefon açtı. Dede dedi ben dedi gece dedi işte bir de eve vardım dedi. Bir buçukta dedi yatağa girdim dedi.
Hı.
İki buçukta dedi gözümü açtım da dedi. Babam dedi yatağımın başucunda beni bekliyor dedi. Tam iki saat dedi böyle dedi. Başucumda bekledi beni dedi.
Ben ona yani ne yapması gerektiğini anlattım aslında. Yani Allah'la nasıl irtibata geçebileceğini anlattım.
Evet, yol göster.
Zaten Allah içimizde.
Ama bir dakika. Şimdi sen ben göndereceğim demişsin. Ona bir yöntem söyledin mi?
Yöntem söyledim.
Ha, yani derin düşün mü dedin? Çağır onu mu dedin?
Yo, derin değil. Sadece e, Arapça değil. Türkçe.
Hmm.
Türkçe ona dedim ki bak elini tut. Söyle. De ki Allah'ım ben bak elini tutuyorum şu anda.
Hmm.
Ve on beş senedir de babamı görmüyorum.
Hmm.
Babamı göster bana. Bu kadar yani.
Biz İstanbul'dayız şu anda. Bu şehri seviyor musun?
Yani bu şehri seviyorum. E, nasıl seviyorum?
Neden?
E, çocukluğum bu şehirde geçti. Ben altı yedi aylıkken geldim bu şehre. E tabi babam bin dokuz yüz altmışta gelmiş burayı. Ama şimdi babamı kaybettiğim için de biraz babamın çocukluk yönüne dönmek istiyorum. Yani onu orada arıyorum biraz. E, köyde tabii köyde köyde de gezdiğim zaman diyorum ki babam burayı gezdi, burayı dolaştı.
Memleketimizde. Hı hı.
Veya Sirkeci'ye geçtiğim zaman diyorum ki babam buralara adım attı diyorum. Buralarda dolaştı diyorum. Kadıköy'e geliyorum, burada diyorum babam görev yaptı. Bu kaldırımları çiğnedi diyorum. Bak ben de diyorum şu anda kaldırımları çiğnedim diyorum. Ve öyle bir empati kuruyorum kendi aramda.
Biraz da buruk hisler galiba, evet.
E tabi buruk hislerde.
Son olarak söylemek istediğin bir şey, bir şeyler var mı bize?
Hayat aslında uzun ama e, biz kısa görüyoruz. Aslında çok kısa gibi görülüyor ama e, bu yaşamda yani kimse kimseyi kırmaya gerek yok. Yani kimse kimseyi üzmesin. E, mutlu olsunlar. Böyle e, şeyleri kafalarına takmasınlar. E, yapamayacakları şeylere, ulaşamayacakları şeyler için hiç üzülmesinler. Aslında onları kendileri, kendilerimiz getiriyoruz. Yani kendimiz getiriyoruz. E, insanın başına ne geliyorsa gelsin hep kendimizden kaynaklanıyor. Çünkü insanlar, yani bana göre ben öyle düşünüyorum. İnsan mesela temasını görüp geliyor buraya, dünyaya. Temasını görüyorsun. Yani sen kabullenmişsin zaten yaşayacağın şeyleri. Ben mesela demişim ki benim babam olmasın. Bunu istemişim. Yani öyle gelmişim dünyaya. Ama tabii ki burada kardeşlerimin, akrabalarımın hepsinin birbirine bir görevi var. Herkes bir görevini tamamlayıp gidiyor. Çünkü bir insan vücudu e, bu dünyayla, bu yeryüzüyle bir birleşik, biliyor musun? Enerji hepsi birbirine bağlı.
Çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim. Teşekkürler.